Evet muhterem kardeşlerim, Kırgızistan'dayız. Dost ve kardeş ülke Kırgızistan'da. Burada ağız ve diş sağlığı projemizi gerçekleştiriyoruz. Şu anda bir klinikteyiz. Gerçekten güzel bir ortam var, hijyenik bir ortam var, temiz bir ortam var. Ve burada bir çocuğumuzun ağız ve diş bakımı yapılıyor. Sizlerin bağışlarıyla buradaki kardeşlerimiz, Kırgız kardeşlerimizin sağlığıyla alakalı çok önemli bir çalışma yapıyoruz. Yardımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
IHH.